Diyorlar ki Osmanlı'ya bakın, Osmanlı'ya bakın. Bakalım Osmanlı'ya, bakalım bakalım Osmanlı'ya. Şeyh Edebali, bakın buraya çok dikkat edin. Şeyh Edebali Osman Bey'e diyor ki, ey Osman, Allah sana devlet kurmayı nasip etti. Ama Allah'ın sana emirleri var. Allah'ın emirlerinin dışına çıkarsan Allah seni mahveder. Bugün Allah sana şeref verdi, izzet verdi, devlet başkanı yaptı. Ama sen Allah'a uymazsan Allah seni zelil eder. Buyur dedi, ey Şeyh Edebali, ne istiyorsun? Dedi ki insanı yaşat ki devlet yaşasın. Devleti yaşat ki ümmet yaşasın. Ümmeti yaşat ki dünya yaşasın. Bakın ilk söylediği şey insanı yaşat. Müslümanı yaşat demiyor. Yahudi yaşat demiyor. Hristiyanı yaşat demiyor. İnsan diyor, insan. Karşındaki kim olursa olsun insandır. İnsanı yaşat. Senin devletinde Müslümanlar da olabilir. Aleviler de olabilir. Şiiler de olabilir. Hristiyanlar da olabilir. Yahudiler de olabilir. Bunlara kendi nefsine göre hükmetme. Allah'ın kitabı, Allah'ın resmi olarak sana gönderdiği anayasayı uygula. Kendi anayasanı yapmaya çalışma. Zaten sana gönderilen Allah tarafından inil hukmu illa lillah ayeti Yusuf suresinde kimdir? Allah'ın hükmüne rağmen hüküm koyacak olan. Hüküm koymak sadece Allah'a aittir. Neden? Çünkü yaratıcı O'dur. Bizler neden Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyoruz? Rab O'dur. Bizi yaratan, terbiye eden, bizim için kanun koyma hakkına sahip olan Allah'tır. O yüzden biz ondan bahsetmeliyiz. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur diyoruz ya Fatiha suresinin ilk ayeti. Neden hamd Ahmet'e, Mehmet'e mahsus değil? Neden reise mahsus değil? Neden şeyhe mahsus değil? Neden Allah diyor ki beni anlatacaksın, beni gündeme getireceksin, beni gündemden düşürmeyeceksin. Nereye gidersen git beni hatırlatacaksın. Neden? Çünkü Allah'ın buna hakkı var. Çünkü bizi yaratan Allah'tır. Bugün Diyanet İşleri Başkanlığı, çok özür dileyerek söylüyorum, Allah'ı tanıtmıyor, Kur'an'ı tanıtmıyor. Ne yapıyor? Hadislerin üzerinde duruyor. Yahu sen yeni doğan bir çocuğa kebap yedirirsen ne olur? Öldürürsün onu, boğarsın, boğarsın. Ey Diyanet, sen bu Müslümanları boğuyorsun. Sen bu Müslümanları ateistliğe itiyorsun, deistliğe itiyorsun. Neden? Çünkü sen dini anlatmayı bilmiyorsun. Nüzul sırasına göre Kur'an'ı anlatman gerekirken hemen hadislere geçiyorsun. Bu yanlıştır. Elbette ki hadisler de haktır ama evvela oturtulması gereken İkra ayetidir. Bismi rabbikellezî halak. Oku, seni yaratan Allah'ın adıyla oku. Ama önce Allah'ı tanıman lazım. Allah'ı tanımayan Allah'ı sevebilir mi? Allah'ı sevmeyen Allah'a itaat etmek ister mi? Allah'a itaat etmeyen Allah katında derece yükselebilir mi? Bakın eğer bizler gerçekten Allah'ı sevmek istiyorsak, Allah'ın gerçek kulları olmak istiyorsak, yine Ali İmran suresinin 31. ayetinde bize diyor ki: "Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubekum." De ki eğer Allah'ı seviyorsanız peygambere uyun. Peygambere uyun ki Allah da sizi sevsin. Peygambere değil de atalarına, peygambere değil de şeyhlerine, peygambere değil de reislerine tabi olanlar. Bilin ki siz Allah'a muhalifsiniz. Bilin ki siz peygambere muhalifsiniz. Çünkü Allah size diyor ki eğer benim sizi sevmemi istiyorsanız peygamberime uyacaksınız. Peygamberim gibi bir öğretici olacaksınız. Peygamber İslam'ı nasıl anlattıysa öyle anlatacaksın. Kendi kafana göre anlatmayacaksın. Irkına göre anlatmayacaksın. Şehrine göre anlatmayacaksın. Tarikatına göre anlatmayacaksın. Aradan bütün perdeleri kaldıracaksın.
Allah'a ve Resulüne göre anlatacaksın. Neden? Çünkü yaratan Allah. Allah'ın dinini Allah'a göre anlatmamız gerekiyor. Bugün Allah'ın dünyasında benim dediğim olmalı diyenler var. Bugün Allah'ın kitabını rafa kaldırıp hayır benim dediklerim daha doğrudur diye bizi sömürenler, bizi kandıranlar, bizi dolandıranlar var. Bundan dolayı bizler eğer gerçekten uyanmak istiyorsanız bakın, sabah namazını kılmayan adam öğle namazının kazasını kılarsa kabul olmaz. Yerine geçmez. Sabah namazını kaçırdıysanız sabahın kazasını kılacaksınız. Ya ben namazı kaçırdım, yerine 3 gün oruç tutayım, yine olmaz. Namazın kazası namaz ile olmalı. Şimdi bu ümmetin de çok büyük bir kazası var. Buradan açıklıyorum. Kur'an'dan uzaklaşmış ümmet. Kur'an'dan uzaklaşma kazası var hepimizde. Tekrardan Kur'an'a dönmezsek her gün aldatılmaya, her gün dolandırılmaya devam edeceğiz.